Norman?
Selam dostlar. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Bugün sizlere sonuna kadar sürükleyici, her bölümünü merak edeceğiniz dizi önerilerinden bahsedeceğim. Lafı hiç uzatmadan listeye geçelim. Siz de bize destek olmak için abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Yorumlarda sizlerden de listeler ve öneriler görmek isteriz ve bunlara videolarda yer verebiliriz. Ve listeye izlemek için bile bulması zor bir Rus dizisiyle başlayacağım. Bir sezonluk bir mini dizi. The Method. Ana karakter olağanüstü ve gizemli bir kişidir. Aynı zamanda o, olağanüstü bir müfettiştir. Rodion, alışılmadık yönteminin gizliliğini korumak için tek başına çalışır. Genç mezun Esenya Steklova, şanlı araştırmacı ile staj yapmaya heveslidir. Ancak Rodion ile çalışırken karşılaşacağı zorluklardan pek haberi yoktur. Birlikte Rus suç tarihinin en acımasız suçlularını araştırırlar. Ve sırada 5 sezonluk bir dizi var. Grimm. Polis dedektifi Nick Burkhart'ın son Grimm'lerden olduğunu keşfetmesiyle çeşitli maceralarına tanık olacağız. Dedektif Nick Burkhardt, Portland Oregon'daki cinayet çalışmalarında korkunç gerçeklerle yüzleşmeye hazırdır. Ta ki tam olarak açıklayamayacağı bazı şeyler görmeye başlayana dek. Nick Burkhardt, cinayet masası dedektifi olarak çalıştığından beri kendini gerçeğe bayağı bir alıştırdığını düşünüyordu. Ta ki açıklaması zor, hatta neredeyse imkansız şeyleri görmeye başladığından beri. Hasta teyzesi Mary geldiğinde aslında bunların Grimm diye adlandırılan bir grup seçkin avcı topluluğunun torunları olduğunu ve dünyadaki insan soyunu korumak için doğaüstü yaratıklarla savaştıklarını söylediğinde Nick'in hayatı sonsuza kadar değişecektir. Ve sırada bence izlemeye başlamak için harika bir dizi var çünkü ilk sezonu bence çok sürükleyiciydi. 6 sezonluk bir Netflix dizisi How to Get Away with Murder. Michaela, Wes, Laurel ve Patrick prestijli ve kıyasıya mücadeleci Doğu Kıyısı Hukuk Okulu'nda öğrencilerdir. Bu dört öğrenci zeki, karizmatik ve çekici Profesör Annalise Keating'in gözüne girmek için cinayet nasıl yanına kâr kalır, diğer adıyla Ceza Kanunu 101 dersinde birbirleriyle kıyasıya yarışırlar. Bu usta, seksi ve belirsizlik dolu gerilim dizisinde öğrencilerin bilmedikleri şey, öğrendiklerini gerçek hayata uygulamak zorunda kalacaklarıdır.
Ve sırada oldukça keyifli ve klasik bir dizi var. Bates Motel. Alfred Hitchcock'un çığır açan filmi Psycho'dan ilham alınan bu dizi, Norman Bates'in annesi Norma ile olan ilişkisinin kurulma yıllarını ve paylaştıkları dünyayı anlatıyor. Bates Motel'de kocasının trajik ölümünden sonra yeni bir başlangıç yapmak isteyen Norma Bates, White Pine Bay'de bir motel satın alır. Norma ve Norman yeni evlerine yerleştikten sonra kasabanın hiç de göründüğü gibi olmadığını fark ederler. Kasabalılar da onlarla sırlarını paylaşmamaya kararlıdır. Ama Bates'ler hayatta kalmak ve kendi sırlarını korumak için her şeyi yapacaktır. Ve sırada her ne kadar birçoğunuzun izlemiş ya da biliyor olduğunu düşünsem de son olarak çok sevdiğim bir klasikten bahsetmek istiyorum. Fringe. Bilim kurgu, drama ve gerilimin iç içe geçtiği yapımda bir özel ajan, bir bilim adamı ve oğlundan oluşan üçlümüz bir dizi inanılmaz olayla bağlantılı ölümcül bir gizemi çözmeye çalışıyorlar. Tüm yolcuların ve mürettebatının ölmüş olduğu, içinde hiçbir hayat belirtisi bulunmayan bir uçak Boston Logan Havalimanı'na iniş yapar. Bu gizemli olayı araştırmak üzere FBI özel ajanı Olivia Dunham görevlendirilir. Ancak araştırma esnasında ortağı özel ajan John Scott ölümün kıyısına gelir. Çılgına dönen Dunham umutsuzca ona yardım edecek birilerini aramaya başlar. Bu durum özel ajanımızı günümüzün Einstein'ı Walter Bishop'a götürür. Ancak Bishop 17 yıldan fazla zamandır akıl hastanesindedir ve ona ulaşabilmenin tek yolu da asi oğlu Peter'ı yardım etmeye ikna etmekten geçer. Özel ajan Philip Royce'un emrindeki üçlümüz zamanla o ölümcül uçakta yaşananların çok daha büyük ve şok edici bir gerçeğin sadece ufak bir parçası olduğunu keşfedeceklerdir. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda sizlere merak içinde izleyeceğinizi düşündüğüm dizilerden bahsettim. Başka videolarda görüşmek üzere. Bir de unutmadan bize destek olmak için abone olup bildirim zilini açmanız yeterli. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın dostlar.